Esselamu Aleyküm. 24 Ağustos'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. 1516 1. Selim, namı diğer Yavuz Sultan Selim, Halep şehrinin kuzeyindeki Mercidabık'ta yapılan savaşta Memlüklüleri yendi. Mercidabık Muharebesi Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında Osmanlı Devleti ile Memlük Devleti arasında yapılan ilk savaştır. Muharebenin sonucunda Suriye, Lübnan ve Filistin Osmanlı topraklarına katıldı. 1891 Thomas Alva Edison hareketli çekim yapan kameranın patentini aldı. 1923 Lozan Anlaşması gereğince İstanbul'un boşaltılma süreci başladı. 1958 Bursa'da bir yangın meydana geldi. Kapalı çarşıda 1130 iş yeri yanarak kül oldu. 1991 Sovyetler Birliği'nde Devlet Başkanı Mihail Gorbaçov Komünist Parti'nin feshedilmesini istedi ve Parti Genel Sekreterliğinden istifa etti. Aynı gün Estonya, Letonya ve Ukrayna bağımsızlığını ilan etti. Sovyetler Birliği'nin dağılma süreci başlamış oldu. 1993 Keşmir'de Müslümanlarla Hindular arasında çıkan çatışmada onlarca Müslüman katledildi. Irkçılığın ve İslam düşmanlığının yıllardır hüküm sürdüğü ve putperest çoğunluğun oluşturduğu Hindistan'da Keşmir sorunu İslam ümmetinin kanayan yarası olarak tazeliğini hala korumaktadır. 2014 Asimilasyon ve terör eylemlerine devam eden Komünist Çin Devleti işgal ettiği Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde 8 Müslüman Uygur'u terör saldırısı yaptıkları bahanesiyle idam etti.